Selam benim güzel yurdumun güzel insana. Gene bir kayıtta beraberiz. Ne yapıyorsun, ne diyorsun bu aralarda? Şimdi biz neredeyiz? Biz Sırbistan'dayız. Şu anda gişelere geldik. <clears throat> Paramızı ödeyeceğiz ve geçiş yapacağız. Otoyoldan çıkacağız. 27 euro geçiş ücreti istiyor bizden. Verdik. Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. Sırbistan'dayız. Belgrad yakınlarındayız herhalde. Neredeyse tam olarak bilmiyorum ama şimdi buradan Montenegro'ya gidiyoruz. Karadağ. Varış yerimiz de Podgorica, başkenti. Karadağ'ın başkenti Podgorica. Kayıt yapacağım ki bu herhalde büyük bir ihtimalle bu yol köy aralarında, yani şehirler arası yol ama köy yollarından gideceğiz. Buralarda pek öyle otoban yok gibi. Çaçak diyor. Çaçak'tan gidecekmişiz. Bu arada işte en son nerede bıraktım bilmiyorum ama herhalde Almanya'daydım. Kısa kısa mesafeler yapıyorduk. Bu sefer Almanya'dan bir yük aldık. Ne almışız? Karnabahar almışız. Sebze. Bu gırrrr diye arada gelen ses de retarder. Bir nevi hani motor freni de onun gibi bir şey. Berlin'deydik en son. Seninle Berlin'de değildik de onu biliyorum. Ben Berlin'e gitmiştim. Berlin'den yükü aldım. Oradan Podgorica'ya kaldık. Şu anda Sırbistan'ın köy yollarında gidiyoruz. Burası da bayağı dar. Bu yol öyle bitmez ki.
Bu arada bir sürü bir şeyler oldu gene politikala. Uluslararası politikada artık diyelim. Trump efendi Elon Musk'la aldılar sazı ellerine, çalıyorlar. Bütün dünyada seyrediyor. Vallahi yani benim anlamadığım bir şey. Bunların bu kadar gücü nereden geliyor arkadaş? Adamlar Avrupa Birliği'ne Münih konferansa vardı. Münih Güvenlik Konferansı. Trump yardımcısını gönderdi. Vance'i gönderdi. Ya adam millete resmen mikrofon dayağı çekti ya. Yok şunu yapacaksınız, yok bunu yapacaksınız. Bizden yardımı unutun, kendi başınıza bakın. O da haklı ha. Bunların hepsi böyle. Hele İspanya falan NATO ülkesi ama savunma harcamalarını %1, %1,5 yapıyorlarmış. Amerika'da diyor ki bunu siz bir hele bir 5'e çıkarın bakalım diyor. Yani o bakımdan bence doğru söylüyor. O bakımdan doğru söylüyor. İşte yok özgürlükler diyor işte. Herkese özgürlüğünü vereceksiniz diyor. Rakip görmeyeceksiniz onları diyor. Vance toplantıda. Yani adam resmen toplantıda iç işlerinin içine etti yani he, Avrupalıların. Millet de böyle salonda maymun gibi dinledi. Ya bunları söylüyor, bilmiyorum tabii ne kadar haklılar ne kadar haksızlar ama bu Filistin konusunda abi o olacak iş değil o ya Filistin konusu. Yani adam diyor ki orayı alacağız diyor. Filistinleri Ürdün'e Mısır'a göndereceğiz diyor. Ürdün kralı Amerika'ya geldi. Önce bir gitmeyeceğim dedi. Şimdi Mısır başkanı, başbakanı mıdır kim, Sisi? Ben gitmem diyor bu şartlarda diyor. Ama Ürdün kralı gitti abi. Adam çata çata gitti. Seyrettin mi bilmiyorum, onu bir seyretsen. Bak git YouTube'da bul. Ürdün kralı konuşurken yani bilmiyorum ışıklardan ışıklardan dediler. Çok ışıklardan etkilenmiş mi etkilenmiş. Adam bir tik bastı adamı. Gözü ayrı oynuyor, kaşı ayrı oynuyor, ağzı burnu ayrı oynuyor. Pek de fazla orada konuşmuyordu ama adamda da çok güzel bir İngilizce var ha. Sonra bir kabul etti galiba. 2000 tane çocuk alırız dedi. Kimsesiz çocuk alır. Sonra alırız demiş galiba. Fakat adam Ürdün'e geri döndü. Amerika'da dediklerinin tam tersini söyledi Ürdün'de. Mısır Başkanı Sisi ben gitmem diyor. Gideceksiniz abi herhalde yani giderseniz de ya bayağı bir yaptırım gücü var herhalde bu Amerika'nın, bilmiyoruz ama vallahi ben de anlamadım ya.
Ya bu işte öyle uçak gemisiyle onunla bununla olacak iş mi ya? Oradan bombayı sallayacaksın, onu yapacaksın, bunu yapacaksın. Sonra oraya asker girecek. Nasıl girecek bu asker? Yani gene bir göğüs göğüse bir çarpışma olur. Allah korusun. Yani olmasın da. Yani bakalım nereye varacak bu işin sonu. Bir yerlere varacak ama bir de şimdi yapay zeka çıktı. Yani her gün bir gün evvelinin 10 katı ileriye gidiyor. Bir gün evvel şunu yapardı diyorlar. Bir gün sonra yapay zeka hukuk bölümünü bitiriyor üniversitede. Yani her gün bir üniversite bitiriyor. Her gün. Valla bir yerde okudum. Bir çocuğa şey yapmışlar. Tahlil, teşhis koyamamışlar. 17 yıldır. Çocukla uğraşıyorlarmış. Tıp çocuğa bir çare bulamıyormuş. Ya valla yalan olmasın. 17 yıl mı 17 doktora mı gitmişler, bir şey olmuş. Sonra çocuk gitmişler, bilgileri vermişler yapay zekaya. Yapay zeka bunu bir saatte çözmüş. Çocuğun derdini. Yani bir saatte de vermişler işte, belki de 5 dakikada çözdü. Ve çözümde bulunmuş yani ha. Şaka gibi. Ha bu arada bir de Çin'in yapay zekası çıktı, DeepSeek diye. Duydun mu bilmiyorum. Amerika'nın milyar dolar yaptığını 100 milyar dolar mı ne harcamış Almanya, işte Amerika. Çinliler 6 milyon dolarla aynı işi yapmışlar. Amerika karıştı. Nvidia'nın hisse senedi 500 trilyon dolar düştü. 500 trilyon dolar nedir abi? 500 trilyon dolar. Bu Nvidia'nın hisse senedi kaç paraymış ki? Görmüyor mu dayı? Öyle langırt diye sapıyorsun. Bu araba değil bu. İş makinesi böyle durmaz. Hıyarası deniyor. Denyo'yu da bugün... Oho! Denyo'yu da bugün yeni öğrendim ha. Gereksiz birisinden. Yol da güzel be. Değil mi? İzleyen. Şimdi sen bunu izlerken hava mesela orada nasıl acaba? Nereden izliyorsan, gece mi, gündüz mü? Moralin yerinde mi, bozuk mu? Bozuktur Allah bilir de de. Herkesin morali öyle.
Vallahi abi Allah gençlerin işini rast getirsin. Çok zor ya. Çok zor abi gençlerin işi. Yani nasıl yapacaklar bunlar ya? Podgorica. Podgorica diye okunuyormuş bu. Hoşt. Hoşt. Bekle. Evet. Bak komünizmden kalma anıtlar falan, heykeller var. Karadağ hep işte böyle. Karadağ'a daha girmedik. Birazdan gireceğiz. İzleyen bak solda aynanın orada senin için GPS taktırdım, görüyor musun? Sen gör diye. İleride bak gümrüğe geliyoruz. Karadağ, Sırbistan gümrüğüne geliyoruz. Bak tırlar sağdan dedi. Geldik. Yat diyor. Demlere. Yatıyor. Border Police. Devam ki. Her şey usulüne uygun, hayırlı yolculuklar. Teşekkürler komşu. Şimdi Sırba komşu dedik ama dur şimdi ara bölgedeyiz. Dampon bölge. Dampon. Sağdan mı geçiyoruz? Nereden geçiyoruz ya? Yes. Evet.
Şimdi Karadağ'a geçtiğimiz için burada polis vardı yanımızda. Değil mi? Şurada bir duracağım. Takografı yani. Alan. Dıngıl. Hıyarto. Götümüzün dibine giriyor. Ölü nokta, ölü nokta görmüyorum. Kör noktada sizi görmüyorum lan. Spalar. Şimdi bir yerde duracağız. Takoyu değiştireceğiz. Ülke değiştirdik. Şuraya ben bir gireyim. Şurada takoyu değiştireyim. Ülke girişini yapayım. Biraz bekleyeceğiz ki alsın. Aldı. İzleyenim benim. Olay böyle. Dünyanın durumu şaka gibi. Yani şunu bir sene evvel söyleselerdi uluslararası ilişkilerde, yani uluslararası olaylarda, ilişkilerde değil de olaylarda yoldan tren gidiyor. Görüyorsun. Şimdi <clears throat> dünyanın durumu böyle. Bir adam geldi. Herkese ayar veriyor. Aman ha. Aa, bunlardan çok çekiniyorum ya. Akova diye bir yere geldik. Podgorica'ya da ne kadar var? 2 saat yolumuz var. Ülke yandır ya, değil mi? Tuğlalar, mulalar. He, daha evvelden buraya hiç gelmemişiz. Akova keşfedildi diyor. Böyle de bir şey var. Daha evvel gelmediğin yerlere de <clears throat> böyle bir şeyler yapıyor. Buradan sonraki planım artık Türkiye'ye gitmek. Yunanistan üstünden. Şu anda sadece Yunanistan üstünden gidebiliyorum. Çünkü Bulgaristan Romanya arasında aha Allah ben yol vermeyeceğim abi. Abi yol verirseniz burada bir daha size yol alamazsınız ha. Biz buradan iyi geçtik. Bir dahaki daha dar yapamadınız mı lan burayı? Bunun arkası sürtecek, al işte. Çıktı şeyin üstüne. Sağ tarafını arabanın dönerken tırın sağ tarafını tam sağa yaklaştıramıyorum. Araba gibi hissediyorum. Şimdi çarparız marparız diyorum. Tabii tam sağa yaklaştırmazsan da bu sefer sol dorsenin arkası, yani burası çarpmıyor da şey oluyor. İşte böyle kaldırıma çıkıyor veyahut da işte böyle refüje çıkıyor. Refüj müydü onun adı, neydi? Böyle bir şey. Vallahi işte <clears throat> ne diyorduk? Oradan Podgorica'dan bir şekilde kendimizi Yunanistan'a açacağız. Yunanistan'dan Türkiye'ye geçeceğiz. İpsala'dan. İstanbul'a gittikten sonra orada bir garaj bulacağım. Garaj alacağım. Merkez İstanbul yapacağım artık. Artık memleketimizde oturalım. Podgorica, Mojkovac, Peç, Rozaje. Avrupa'ya giderken de ama hep mecburen İtalya üzerinden gitmek zorunda kalacağız. Neden dersen Romanya Bulgaristan arası güncellenmedi. Gümrük var hala oralarda gözüküyor. Ben de öyle sevmem bu işi. Gerçeğe gerçek olmalı. Romanya'nın biliyorsunuz Bulgaristan'da Schengen'e dahil olduktan sonra Romanya ve Bulgaristan oradaki gümrük kapıları kalktı. Fakat oyunda hala o gümrük kapıları duruyor. O güncelleme gelene kadar abi o istikametten gitmeyeceğim. Bulgaristan'dan Romanya üzerinden gitmeyeceğim. Bulgaristan Sırbistan üzerinden Bulgaristan Sırbistan rotasını yapabilirim. Çünkü Sırplar hala girmedikleri için Schengen orada gümrükler duruyor. Yani orası hala gerçek. De var.
Burada bir anıt var. Karadağ'ın bayrağı galiba şu kırmızı. Ben öyle biliyorum. Karadağ'a gittim çünkü 4 ay evvel. Kotor diye bir yere gittim. Kesinlikle gitmek lazım oraya. Öyle vize de yok. Vizesiz bir yer. Yani ucuz değil, pahalı da değil ama. Türkiye'den ucuzdur orası kesin. Yani bir Antalya'dan falan, Bodrum'dan ucuzdur. Ama bir Yunanistan'a göre falan ucuz değildir. İtalya'ya göre. Ama Türkiye'ye göre kesin ucuzdur. Bak görüyor musun? Yollarda çizgi mizgi yok, hak getire. Severiz. Hastasıyız. Tünelde korna çalmanın. Yani durumlar böyle. Hafif karışık gibi dünyada. Sanki hiçbir şey olmayacakmış gibi gözüküyor ama vallahi bana olmayacak gibi geliyor ama yani bunun sonunda da olur. Adam Gazze'den Filistinlileri atacağım diyor, atacağım diyor. İşte Grönland'da hala, Grönland'da bu aralarda hiç konuşmadı ya. Hiç söylemiyor. Yani bu bir haftadır diyelim. Yakında dolar gene diline. Şimdi Ukrayna savaşını bitirmek üzere. Putarina. Aha, para ödemeye geldik. İş biletimizi aldık. Boştu. Beograd Podgorica. Otobana çıkarıyor. İşte sevgili izleyicim, durum bu. Güzel dağ yollarından seni getirmeye çalıştım. Etrafı gör diye biraz da. Hep otoban otoban olmaz.
Artık herhalde birazdan da bayağı da uzun oldu video. Artık kaydı durdururuz. Bir dahaki sefere bakalım nereden kayıt yaparız. Ama dediğim gibi hedefim İstanbul'a gidip, İstanbul'a gidince bir de bu tırı değiştireceğim. Yeni FH6 Aero alacağım bunun yerine. Aero'nun iç görüntüsü galiba aynı. Bu kokpit dashboard aynı da. Şeyi değişik. Söyle adına. Göğüs, ön göğüs, dıştan ön göğüs falan değişik. Daha bir aerodinamikmiş. Daha az yakıt tüketiyormuş. Orada işte bir aero alacağım. Türkiye'de. Ondan sonra seferlerimi hep Türkiye çıkışlı yapacağım. Dönüşlerde hep Türkiye'ye geleceğim ki ne de olsa kendi ülkemiz. Eve meve gideriz, yıkanırız. Eşyalarımızı değiştirme imkanı olur. Sürekli dışarılarda süründük durduk. Artık de Podgorica'ya gelmiş olduk. Evet, böylece Podgorica'ya da geldik. Artık bir dahaki yayında seninle görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.